İşte bizim laleler geliyor.
Hayda. E bunlar dört kişi gelmiş.
E ne güzel işte dadaylı. İkisi senin, ikisi benim. Kardeş payı işte.
Hadi.
Bekle bekle, dur. Dönüşlerini bekleyelim.
Evde kimse yok galiba.
Kaçmıştır kesin.
Hayırdır birader? Birine mi bakmıştınız?
Serhat Hakeri bu.
Aa, ben bozuluyorum artık bu işe ha.
Niye lan?
E niye, ne niye? O kadar dalıyoruz, yardırıyoruz. Hiç bizim ismimizi bilen yok vallahi. Şş birader. Benim adım Tahir. Dadaylı Tahir. Serhat'ın hem sağ hem sol koluyum. İmza ister misin? Atayım mı bir yerine? He?
Deli galiba.
Hmm, deli. Tımarhaneden yeni aldık.
Bana bak Serhat Hakeri. Senin üzerine arkadaşlarla iddiaya girdim ha.
Hadi ya. Ne iddiasıymış bu?
Ben bu Serhat'ın tipini bozarım dedim. Façanı çizip yakışıklılığını bozacağım şimdi senin.
Erkek adam yakışıklı olmaz, delikanlı olur. Sen de bunu öğren dümbük. Hadi gidelim dadaylı.
Nereye lan? Tırstın mı yoksa?
Yo. Ben kadına kıza el kaldırmam da o yüzden.
Şimdi görürsün sen kadını.
Hoş geldin Mesut Usta.
Bunların hepsini siz mi dövdünüz?
Gel. Sana bir tekerleme söyleyeyim. Bak bak tavşan gidiyor kine, kulakları dikine. Sen gerisini anladın. Ah değil lan. Oh! Bir daha deneyelim. Ah! Aferin. Bir daha. Oh! Şimdi bir daha kazanamayacağın bir iddiaya sakın girme. Bu bir. Sarı Erol'a da bir mesajım var. Ona söyle işçisinin hakkını alın teri kurumadan ödesin. Adam olsun, insan olsun benim canımı sıkmasın. Bu da iki. Anladın mı?
Tamam abi.
Hadi şimdi s**tirin gidin buradan. Kalk. Hadi lan.
Kalk lan! Kalk! Kalk!
Allah sizden razı olsun. Gelin içeride bir çay koyayım size.
Aa, bak şimdi oldu. Keyiflendim.